Merhaba arkadaşlar. ALES sınavında çıkmış olan mutlak değer sorularına bakacağız. Mutlak değer birinci videoda iki bin on yedi yılına dahil, iki bin on yedi yılı da dahil olan mutlak değerin çıkmış sorularına bakacağız. Yaklaşık bir on soru falan var. Bu şekilde ikinci ve üçüncü videolarda devam edeceğiz. Şimdi en son sorulan soruya bir bakalım mutlak değerle ilgili. Aslında bir tanım sorusu. Burada tanımla ilgili şu bilgileri bir hatırlayalım. Mutlak değer tanımı ile ilgili. Bize ne diyordu mutlak değer tanımı arkadaşlar? Eğer bu içerideki ifade sıfır veya sıfırdan büyükse ben aynen çıkaracağım. İçerideki ifade sıfırdan küçükse içeride her ne varsa başına koyacağım. Başına eksi koyacağım. Yani tek dikkat etmemiz gereken nokta bu. Bize ne vermiş? A küçük sıfır, A negatif bir sayıymış. B de pozitif bir sayıymış. Buna göre yorum yapacağız. Şimdi ilk olarak o zaman arkadaşlar ilk ifademiz mutlak değer A artı mutlak değer A eksi B. Bunlar dışarı nasıl çıkar buna bir bakacağız. A negatif bir sayı olduğuna göre içerisi negatifse tanım bize ne diyordu arkadaşlar? İçerideki ifadenin başına eksi koyarak çıkar. Peki şuraya bir bakalım. A negatif, B pozitif bir sayı. B'nin başına eksi gelmiş, her ikisi de negatif olmuş. İçerisi negatif. Burada şöyle de yapabiliriz. Bu kafa karışıklığı olmasın diye. Arkadaşlar küçük sayıdan büyük sayı çıktığı zaman sonuç daima negatiftir. Sayılar ne olursa olsun küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa sonuç daima negatiftir. O zaman burada küçük sayıdan büyük sayı çıkmış, sonuç negatif. Sonuç negatif olduğu için ben ne yapmam lazım arkadaşlar? İçerideki ifadenin başına eksi koymam lazım. O zaman ikinci ifademiz eksi a artı b olarak çıkacak. Bunu da şöyle düzeltirsek eksi iki a artı b eşittir dört şeklinde bir eşitlik bulduk. İkinci ifademize bir bakalım. Mutlak değer b artı mutlak değer b eksi a'nın da üç olduğunu söylemiş. Aynı yorumları burada yapacak olursak b pozitif bir sayı olduğuna göre aynen çıkacak. Burada da ne olmuş arkadaşlar? Büyük sayıdan küçük sayı çıkmış. Büyük sayıdan küçük sayı çıktığı zaman da sonuç daima pozitiftir. Sayılar ne olursa olsun. İsterse her ikisi eksi olsun, her ikisi artı, biri eksi, biri artı, hiç fark etmez. O zaman ikinci kısımda aynen çıkacakmış. Bunu şöyle düzenleyecek olursak buradan da karşımıza iki b eksi a eşittir üç şeklinde bir eşitlik geliyor. Bundan sonra tamamen arkadaşlar artık e, bir denklem çözümü yapmamız gerekiyor. Bize a artı b'yi sormuş. Önce buradan a'yı veya da b'yi bulalım. Sonra da diğerini yerine koyacağız. Mesela ben ilk ifadeyi eksi iki ile çarpsam b'leri yok etmek istiyorum. Uzun uzun yazayım isterseniz. dört a eksi iki b eşittir eksi sekiz. Alttaki denklemimizi de aynen yazdım. Taraf tarafa topladım.
üç a eşittir eksi beş, a ne eşit olurmuş? Eksi beş bölü üç. Burada herhangi bir denklemde a yerine eksi beş bölü üç yazarsam, şu denklemde yazalım. iki b eksi eksi beş bölü üç eşittir üç. iki b artı beş bölü üç üçe eşit oldu. Şunu karşıya atıyorum. iki b eşittir üç eksi beş bölü üç. Yani ne eşit olurmuş arkadaşlar? iki b dokuz beş çıkar. dört bölü beş. B de buradan iki bölü beşe eşit olurmuş. Güzel. Neyi elde ettik biz? A sayısı A artı B'yi soruyordu bize. A eksi beş bölü üç. B'yi de iki bölü üç olarak bulduk. Şurası üç olacak. Şuradan devam edelim. Toplamada ne olacakmış arkadaşlar? Eksi üç bölü üçten eksi bir diyebilirmişiz. Tanım sorusunu kullanmış son sınavda. Tek yapmamız gereken yorum şuymuş arkadaşlar. İçerisi sıfırdan küçük mü büyük mü? Eğer içerisi sıfırdan küçükse içerideki ifadeyi başına eksi koyarak çıkaracağım. İçerisi sıfırdan büyükse de her ne varsa aynen çıkaracağım. Bir önceki sorumuza bir bakalım. iki bin on dokuzun üçüncü sınavında bize mutlak değerli ifadeler vermiş ve şurada bir sıralama vermiş. Bunlar arasındaki en küçük sayı E'ymiş. Şimdi arkadaşlar E rakamsal olarak büyük olduğuna göre bunun pozitif olma şansı yok. Yani normalde sen şu eşitlikten nasıl bir yorum yapıyorsun? E ya yedi olacak ya da eksi yedi. En küçük sayı E, E olduğuna göre E eksi yedi diyerek başlayalım. Peki B'ye bakıyorum. B mutlak değer B üçe eşitmiş. Hatta bir de şurada mutlak değer A üçe eşitmiş. Demek ki bunlardan biri eksi biri artı olacak. B yerine ben eksi üç yazsam, A da bundan büyük olabilmesi için demek ki A pozitif bir sayı olsun. üç olarak çıksın. Şunlar da demek ki A'dan büyük olduğuna göre C dört, D de beştir diyebilirmişiz. Aslında basit bir yorumu var. Bize ne sormuş? Bunların hepsinin toplamı. Şunlar gitmiş olsa dokuz eksi yediden cevap ikidir diyebilirmişiz. Sıralama, şuradaki sıralama bilgisini kullanarak mutlak değer yorumları yaptık. Yani şöyle düşünün, şuradaki mutlak değer bildiğimiz tek şey ne arkadaşlar? Mutlak değer D beşe eşit ise bu D ya beş olacak ya da eksi beş olacak. Bundan sonra ne yaptık? Bu sayıların sıralaması ile ilgili küçük bir yorum yapmış olduk. Evet. Şimdi arkadaşlar bu tarz denklemler biraz daha bizi oyalayan denklemler. Şimdi elimde iki tane farklı mutlak değerli eşitlik var. Birinci ifadede mutlak değer x ne eşitmiş? Y artı bir. Buradan neler olabilir arkadaşlar?
Bu x sayısı içerideki ifade ya y artı bire eşittir ya da içerideki ifade eksi y eksi bir eşittir. Mutlak değerli bir eşitlik gördüğümüz zaman mutlak değer a herhangi bir sayı eşit ise k gibi a buradan ya k'ya eşit ya da eksi k'ya eşit gibi bir yorum yapıyoruz. Eşitlik gördüğümüz zaman yapacağımız tek yorum bu. Burada iki tane durumumuz söz konusu. E, ikinci denklemi de bir yazalım. Ben şöyle yazayım. Mutlak değer x eksi y, y artı beşe eşitmiş. Buradan ne diyeceğim arkadaşlar? X eksi y ya y artı beşe eşit olacak ya da x eksi y içerideki ifade şunun eksilisine eşit olacak. Yani düzenleyecek olursak e, buradan ne diyebiliriz? X eşittir iki y artı beş veya da şurada y'ler gitti. X eşittir eksi beş olacak diyebiliriz. Şimdi bunları değer yani deneyeceğiz. Değer vereceğiz derken deneyeceğiz. Her iki durumu da deneyeceğiz. Mesela diyorum ki x eşittir eksi beş ise yukarıdaki şartlara bir bakalım. X yerine ben eksi beş yazdığım zaman şuradan y sayısı neye eşit olur arkadaşlar? Y sayısı eksi altıya eşit olur. Peki mutlak değerli bir ifadenin sonucu pozitif olacağına göre şuradaki y'nin eksi altı olma şansı yok. Mutlak değerli bir ifadenin sonucu negatif bir sayı olamaz. Peki x eşittir eksi beş iken şurayı denesek, ben şurada x yerine eksi beş yazsam y buradan neye eşit olur arkadaşlar? dört. Mesela böyle bir eşitlik bulduk. Çarpımı kaçmış? Eksi yirmi. Şıklarda var mı? Var. Aslında bundan sonra çok kurcalamamıza gerek yok. Ha, diğer ifadeyi de deneyebiliriz. Ama bence şöyle bir sağlayan iki tane değer bulduk. Bunların çarpımı şıklarda varsa hiç korkmadan yazalım. Nihayetinde başka bir sonuç çıkacak olsa bile soru yanlış olmuş olur. Ha, buradaki diğer durum neydi arkadaşlar? X eşittir iki y artı beşi ben şuralarda yerine yazacaktım. Buralarda deneyecektim. Örneğin bir tane yazmış olalım, sadece görün. Şu x eşittir y artı bir eşitliği vardı. Ben x yerine iki y artı beş yazarsam burası ne olacak? Y artı bir. Y buradan ne eşit olacak arkadaşlar? Eksi dört. Y'nin yine eksi dört olma ihtimali yoktu. Mutlak değerli ifadenin sonucu negatif olamaz. Diğer tarafta da denemiş olsak benzer bir şey çıkacak. Bence bu tarz bir soruda bir değer bulduktan sonra panik yapmayın. Direkt işaretleyip geçin. Evet, burada da arkadaşlar mutlak değer tanımını, aslında asıl tanımını cümle olarak vermiş. Mutlak değer dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Uzaklık ifadesi. Yani mutlak değer A dediğim zaman bu aslında ne demek arkadaşlar? Bir A sayısının sayı doğrusu üzerinde sıfır olan uzaklığı.
Mutlak değerin yorumu buymuş. O zaman şu şekilde çok karşılaşırız. Mesela mutlak değer x eksi y ne demekmiş arkadaşlar? X'in y'ye olan uzaklığı. Şimdi bize demiş ki sayı doğrusunda A sayısının B sayısına olan uzaklığı. Demek ki ben herhangi bir soruda bu şekilde uzaklık cümlesi gördüğüm zaman hiç acele etmeden bunu önce bir mutlak değer olarak yazacakmışım. A sayısının B sayısının uzaklığı neye eşitmiş arkadaşlar? Mutlak değer A eksi B. Bu C sayısının B sayısına olan uzaklığına eşitmiş. Bu da nedir arkadaşlar? C'nin B'ye olan uzaklığı. Bunlar birbirine eşitmiş. Bize verdiği bilgi bu. Şimdi bu bilgiyi nasıl değerlendireceğiz? Yine mutlak değer eşitliğinden bu A eksi B dediğimiz ifade o zaman ya C eksi B'ye eşit olacak ya da bu A eksi B dediğimiz ifade bunun eksisine eşit olacak. Eksi C artı B'ye. Buradan ilk durumda ne olacak arkadaşlar? A eksi C eşittir iki B gibi bir eşitlik bulacağız. İkinci durumdan bakalım ne oluyor? Pardon, ilk durumda şuradaki B'ler gidiyor değil mi? İşlemlere dikkat edelim. Yine şanslıyım. Sonucu değiştirecek bir hata değil ama yine de dikkat etmek lazım. A eksi C buradan ne eşit oldu arkadaşlar? Sıfıra. Veya da işte A eşittir C de diyebilirsin. Buradan ne oluyor arkadaşlar? A artı C eşittir iki B. Elimizdeki bilgiler bunlar. Şimdi bize ne sormuş bakalım. Buna göre demiş ki aşağıdakilerden hangileri her zaman çift sayıdır? Bakın yine tek sayı çift sayı bilgisini mutlak değerle karıştırmış. Peki A artı B her zaman çift diyebilir miyim? Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Benim B ile ilgili kesin bir fikrim yok. Ama şurada B ne olursa olsun iki B çift olduğu için ben şu A artı C ifadesine kesinlikle çifttir diyebilirim. Bakın A zaten C'ye eşitti. Ben şuradaki e, A yerine C yazmış olsam C eksi C'den sıfır çıkar. Bu şekilde de yorum yapabilirsin. sıfır nihayetinde çift bir sayı. Ama yine de şurada toplama çıkarmada işlem fark etmediği için tek sayı çift sayılarda A artı C ile A eksi C'yi aynı şey gibi düşünebilirsiniz. Veya da C eksi A gibi. Nihayetinde iki tane sayının toplamı çift ise farkı da çift olacak. İkinci ifade kesinlikle çifttir diyebilirmişiz. Üçüncü ifade. Şimdi arkadaşlar buradaki sıkıntı şu. Tamam, B'yi bilmiyorum ama şunu bir kontrol etmem lazım. Ben bu A veya C'den herhangi birine kesinlikle çift diyebiliyor muyum? Hayır. Şimdi şurada bir eşitliğimiz var. Bir de nedir? Toplamının çift olduğu bilgisi. Toplamı her ikisi tekken de çift olabilir. Burada herhangi birine kesinlikle çift diyemediğim için üçü de eliyorum. O zaman cevabımız ne olacakmış arkadaşlar? Yalnız iki olacakmış. Yine güzel bir soru olmuş. Küçük bir mutlak değer bilgisiyle tek sayı çift sayı bilgisini karıştırmış.
Evet, burada da bir mutlak değer eşitsizlik sorusu var. Hemen şöyle bir eşitsizliği de ben hatırlatmış olayım. Mutlak değerli bir ifade bir sayıdan küçük ise, küçük veya da küçük eşit, yapacağımız işlem değişmiyor. Sadece işarete dikkat edeceğiz. Biz ne yapacaktık arkadaşlar? Bu sayının eksilisi ile mutlak değer içindeki ifade sayının eksilisi ile artısı aralığındadır diyecektik. Eğer işaretimiz küçük eşitse de bunları küçük eşit yazarak devam edeceğiz. Ee, Ö S Y M çok kullanmasa da şunu da bir hatırlatalım. Mutlak değerli bir ifade bir sayıdan büyük veya da büyük eşit ise burada da arkadaşlar içerideki ifade sayıdan büyük veya içerideki ifade sayının eksilisinden küçük gibi bir eşitsizlik çözümleri yapacağız. O zaman şimdi bakalım sorumuza. Önce bir eşitsizlik vermiş bize. Basit bir eşitsizlik var burada. Bir içler dışlar çarpımı yaparsak şöyle. Nedir arkadaşlar? altı tane mutlak değer x küçük beş artı beş tane mutlak değer x. Şu mutlak değerli ifadeleri bir tarafta toplayalım. altı tane vardı, beş tane çıkardım. Özetle mutlak değer x küçük beşmiş. E sen bir mutlak değerli ifade bir sayıdan küçük ise ne yapacaksın artık bunu e, düşünme, karıştırma şansın yok. Küçüklük gördüğün zaman içerideki ifade sayının eksilisiyle artısı aralığında diyeceksin. O zaman bize ne demiş arkadaşlar? Bu eşitliği sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? dört negatif, dört pozitif, bir de sıfır. Toplam dokuz tane diyebiliriz değil mi? Şu aradaki tam sayıları sormuş bize. Evet, yine güzel bir soruymuş. Zor olmayan bir soru. Evet, yine arkadaşlar birkaç soru önce çözdüğümüz gibi bakın iki tane farklı mutlak değerli eşitlik var. Biz burada o zaman ayrı ayrı yorum yapacağız ama birinci ifadede tek bilinmeyen var. Buradan başlamak daha mantıklı olabilir. Şöyle düşünün. Mutlak değer x eksi yedi, iki x eksi beş olarak çıkmış. Şimdi arkadaşlar bu x eksi yedi eğer içerisi negatifse ne olacak arkadaşlar? Ee, içerisi negatif veya da negatifse, ne demek negatifse? Bu x demek ki yediden küçük bir sayıysa, yediden küçük bir sayı yazdığım zaman şu içerisi negatif olur. İçerisi negatifse içerideki ifade ne yapıyordu? Başına eksi alarak çıkıyordu. Mutlak değer yorumunu böyle yapıyorduk değil mi? iki x eksi beşe eşitmiş. Bir bu durumumuz var. Bir de ne olacak arkadaşlar? Eğer bu içerideki x dediğimiz sayı yedi veya yediden büyük bir sayıysa, yani içerisi pozitifse, o zaman aynen çıkacaktı. O zaman x eksi yedi neye eşit olacakmış? iki x eksi beşe.
İçerinin sıfırdan küçük olma durumu ve sıfırdan büyük olma durumuna baktım. Sıfırdan küçük olması için x'in yediden küçük olması lazım, negatif olması için. İçerinin pozitif olması için de x'in yediden büyük olması lazım. Peki x, şimdi devam edelim denklemleri. X yediden küçük diye başlamıştık. Buradan ne oldu arkadaşlar? on iki eşittir üç x diyelim. X eşittir dört. Evet, bu sağlıyor. X büyük yedi diye başlamıştım. Buradan ne oluyor? X eşittir eksi iki çıkıyor. Sağlamış arkadaşlar. X kesinlikle dört olacakmış. Şimdi ikinci denkleme bir bakıyorum. Y artı altı eşittir mutlak değer x eksi y. Buradan ne diyoruz arkadaşlar? Bu y artı altı yine ya x eksi y'ye eşit olacak ya da y artı altı eksi x artı y'ye eşit olacak. Yine eşitlik gördüğümüz zaman bu yorum yaptık. Buradan x yerine dört yazdığım zaman iki y eşittir. Ne olacak? dört yazdığım zaman eksi iki, y eşittir eksi bir olacak. Buradan x yerine dört yazdığımız zaman iki y eşittir. Y'leri bu tarafta toplayalım. X yerine dört yazarsam eksi dördü karşıya attım on. Y eşittir beş olacak. Şimdi x çarpı y demiş. Yine aslında değer vererek, e, pardon deneme yaparak bulabiliriz ama x bir kere dörttü. Y'nin zaten beş olma ihtimali yok. Çarpım yirmi şıklarda yok diyebilirsin. Y de o zaman ne eşit olacakmış? Eksi bir. Çarpımları da eksi dörttür diyebilirmişiz. X, Y neden beş olamıyor? Onu da konuşalım. X dört iken e, zaten şıklarda yok ama x dört iken y yerine beş yazarsanız burası negatif olur ki mutlak değerli bir ifade negatif bir sayıya eşit olamazdı. Peki iki bin on sekizin mutlak değer sorusu C tam sayısı için bir denklem vermiş. Denklemi sağlayan x tam sayılarının çarpımı otuz altı. Aslında arkadaşlar bizim klasik bir soru kalıbımızı tersten sormuş ve bence güzel bir soru olmuş. Şimdi klasik soru kalıbımız derken burada biraz konuşalım. Mesela biraz önce konuşmuştuk. Mutlak değer x eksi y aslında ne demekti arkadaşlar? Ee, sayı, x'in y'ye olan uzaklığıydı değil mi? Peki x'in y'ye olan uzaklığı her neyse y'nin x'e olan uzaklığı da buna eşit olacak. O zaman bu mutlak değerde çok fazla kullandığımız özellik gayet de mantıklı. Şimdi burada bizim mesela şöyle sorularımız oluyordu. Önce ondan küçük bir örnek vereyim. Mesela diyorduk ki mutlak değer x eksi iki artı mutlak değer iki eksi x eşittir on sa en basitinden. Peki mutlak değer x eksi iki ile iki eksi x aynı şeyler değil mi? O zaman sen iki tane mutlak değer x eksi iki olarak düşünebilirsin. Buradan da mutlak değer x eksi iki beş diyerek tekrar içerideki ifade ya sayıya ya da sayının eksisine eşitleyerek çözüm yapabilirdin. Şimdi burada bir bakalım.
Önce şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şurada bir mutlak değer, şu rengi değiştireyim. on eksi x ifademiz var. Peki ben şu ikinci ifadeyi de bir dört parantezine alsam. Burada da bir on eksi x yok mu? Eşittir c. Hatta dikkat edin bakın şu on eksi x'lerin yerini bile değiştirmemiş. Aslında bunlardan birini x eksi on olarak yazsaydı onların eşit olduğunu görmemizi de isteyebilirdi. Her neyse. Elimizde beş tane mutlak değer on eksi x var. Bu neye eşitmiş? C'ye. Peki buradan mutlak değer on eksi x neye eşitmiş arkadaşlar? C bölü beşe. Biz ne yapıyorduk bir eşitlik gördüğümüz zaman mutlak değerde? Bu on eksi x ya c bölü beşe eşit ya da on eksi x eksi c bölü beşe eşit. Bana ne lazım arkadaşlar? Bu denklemi sağlayan x tam sayıları. Burada ilk ifadeden x'i yalnız bırakırsam neye eşit olur? on eksi c bölü beş. İkinci ifadeden x'i yalnız bırakırsam neye eşit olur? on artı c bölü beş. Yani x'in alabileceği değerler bunlarmış. Bize soruda demiş ki bunların çarpımı otuz altı. Peki çarpalım. on eksi c bölü beş çarpı on artı c bölü beş otuz altıya eşitmiş. Burada arkadaşlar bir iki kare farkını gördünüz. Şuraya sıkıştırayım. Aynı ifadelerin eksilisi artılısı var. Yani bu nedir? onun karesi eksi aslında c bölü beşin karesi değil mi? otuz altıya eşitmiş. Özetle yüz eksi c kare bölü yirmi beş otuz altıymış. Buradan e, c kare bölü yirmi beşi yalnız bırakırsak altmış dört, otuz altıyı karşıya attık. Özetle c karede altmış dört çarpı yirmi beşmiş. Peki arkadaşlar bunu çarparak uğraşmayacağız tabi. Her iki tarafın karekökünü almış olsam c ne eşit olurmuş? altmış dördün karekökü sekiz çarpı beşten kırktır diyebilirmişiz. Aslında çok güzel bir soru olmuş. Bizim o klasik sorumuzu tersten sormuş. Sıradaki sorumuza bir bakalım. Evet, yine klasik bir eşitlik sorusu arkadaşlar. Biz mutlak değerde eşitlik gördüğümüz zaman mutlak değer içinde ne varsa, içinde her ne varsa bakın şu ifadeyi bir sayı eşitliyorum. Bir de bu ifadeyi sayının eksisine eşitliyorum. Eşitlik gördüğümüz zaman yapacağımız tek yorum bu. Buradan şu mutlak değerli ifadeyi tekrar bir yalnız bırakalım. Bakın bir eşitlik daha çıktı karşıma. Tekrar aynı yorum yapıyorum. İçerideki ifade ya sayıya eşit ya da içerideki ifade sayının eksilisine eşit. Buradan x eşittir altı. Buradan x eşittir eksi dört. Şuraya geçelim. Buradan arkadaşlar yine mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakırsam Eksi ikiyi karşıya artı olarak attım. Eksi bir. Burada dikkat edelim. Mutlak değerli bir ifadenin sonucu negatif olamayacağı için buradan ilave kökler gelmiyor. Yani bu eşitliği sağlayan x gerçel sayılarımız eksi dörde altıymış. Çarpımı da eksi yirmi dört diyebilirmişiz. Bazı sorularda şuradan da değerler gelebilecek şekilde sayılar verilebilir. Ama bu soruda mutlak değerli ifadenin negatif bir sayı eşit olmayacağına dikkat edeceğiz. Dokuzuncu sorumuza bir bakalım. Şimdi arkadaşlar burada iki bin on yedi yılının sorusuymuş. Hem eşitlik kullanmış hem de küçük bir tanım bilgisini kullanmamızı istemiş. Sıfırdan farklı A ve B, A ve B gerçel sayıları için. Mutlak değer A bölü iki eksi A çarpı B'ye eşitmiş. B bölü A da beş B'ye eşitmiş. Şimdi yine burada tek tek yazacak olsak bir bayağı bir eşitlik çıkar karşımıza. Peki şöyle bir yorum yapabilir miyiz arkadaşlar? Şöyle bir mutlak değerli ifade beş B'ye eşit olduğuna göre, beş de pozitif bir sayı olduğuna göre sonucun pozitif olması için şu B kesinlikle pozitiftir diyebilirim. Tekrar bir bakalım. Mutlak değerli bir ifade negatif bir sayı eşit olamayacağı için şuradaki B sayısı kesinlikle pozitiftir diyebilirmişim. B pozitif bir sayıymış. Peki B pozitif olduğuna göre şu sonucun da ben pozitif olması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Bunu biliyorum. Mutlak değerli ifade pozitif olması lazım. O zaman ben burada A negatif mi olması gerekiyor? A yerine negatif bir sayı mı yazmam lazım? Şuranın pozitif çıkabilmesi için. Dikkat edin. Eksi A çarpı B'nin ben sıfırdan büyük bir sayı olduğunu biliyorum. E, B pozitif bir sayısı sonucun sıfırdan büyük olabilmesi için ben şu A yerine negatif bir sayı yazayım ki çarptığımız zaman artı olsun. O zaman B pozitif, A da negatif bir sayıdır diyebilirmişiz. Peki bundan sonra yorum yapalım. Normalde biz burada uzun uzun mutlak değerli ifade ya buna eşit ya da eksisine eşit diyecektik ama artık şu küçük tanım bilgisiyle A negatif bir sayı olduğuna göre şu içerideki ifade başına eksi alarak çıkacak. Ne eşitmiş? Eksi A çarpı B. Eksi A'lar gitti. B buradan ne eşit olurmuş? bir bölü iki. Şuraya bir bakalım. B pozitif bir sayı, A negatif bir sayı. İçerisi negatif. İçerisi negatifse ne olacaktı arkadaşlar? Bu içerideki ifade yine başına eksi alarak çıkacaktı. beş B eşitmiş. Her iki taraftan B'ler gitti. Eksi bir bölü A eşittir beş ise bir yer değişikliği yaparsak A neye eşit olurmuş arkadaşlar? Eksi bir bölü beş. Sorumuzu okuyoruz. Toplamları bir bölü iki eksi bir bölü beş toplayacağız.
Bu da ne olacakmış arkadaşlar? üç bölü ondur diyebilirmişiz. Tekrar şöyle bir bakalım. Mutlak değerli bir ifadenin sonucu pozitif olduğu için, bu kesinlikle söyleyebileceğimiz için buradan B pozitif dedik. Yine aynı yorumdan sonucun pozitif olabilmesi için B pozitif bir sayıysa şuranın pozitif olabilmesi için A'nın da negatif olması gerekiyor dedik. Bundan sonra da içerideki ifadelere, ifadelerin işaretine baktık. İçerideki ifade negatifse başına eksi koyarak çıkardık.